Şu an küresel ticarette hepimizi ama gerçekten hepimizi etkileyecek dev bir değişim yaşanıyor. Bu sadece iki ekonomik gücün el sıkışması değil, aynı zamanda dünyanın gidişatını yeniden şekillendiren çok stratejik bir hamle. Gelin şimdi bu devasa anlaşmanın perde arkasına ve hayatlarımıza nasıl dokunacağına yakından bakalım. Tüm anlaşmaların anasını imzaladık. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in bu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Avrupa Birliği ile Hindistan arasında imzalanan bu serbest ticaret anlaşması, basit bir paktın çok ama çok ötesinde, küresel satranç tahtasında oynanan büyük bir oyun. Rakamlar gerçekten akıl almaz. Düşünün, bu anlaşmayla dünyanın en büyük iki demokratik ekonomik bloğu birbirine bağlanıyor. Bu da neredeyse iki milyar insanı kapsayan devasa tek bir pazar demek. Yani küresel ekonominin yaklaşık dörtte birinden bahsediyoruz. İşte bu da bizi asıl soruya getiriyor. yirmi yıldır süren, artık yılan hikayesine dönmüş bu müzakereler nasıl oldu da bir anda çözüldü? Tarafları alelacele masaya oturtan şey neydi? Cevap sadece ekonomide değil, değişen dünya düzeninin ta kendisinde saklı. Bu anlaşmanın neden bu kadar acil hale geldiğini anladığımızda aslında bütün hikayeyi çözmüş olacağız. Çünkü bu, gümrük vergilerini indirmenin çok daha ötesinde jeopolitik bir zorunluluğun sonucuydu. Aslında her şeyi tetikleyen iki büyük küresel baskı var. Bir yanda Trump döneminde önce Amerika diyerek en yakın müttefiklerine Avrupa'ya bile gümrük duvarları ören bir Amerika. Diğer yandaysa hem ekonomik hem de siyasi olarak durdurulamaz bir şekilde yükselen bir Çin. İşte bu iki kutuplu baskı Avrupa Birliği ve Hindistan'ı doğal bir müttefik haline getirdi. İşte tam bu noktada son zamanlarda Brüksel'den sıkça duyduğumuz o kilit kavram devreye giriyor. Stratejik özerklik. Yani Avrupa Birliği diyor ki, ben artık ne Washington'ın bir sonraki adımda ne yapacağını kestiremediğim politikalarına ne de Pekin'in ekonomik gücüne bağımlı kalmak istiyorum. Hindistan Anlaşması da işte bu yolda atılmış en büyük adımlardan biri. Peki, iki taraf da masaya neyle oturdu? Amaç neydi? Birincisi ve en önemlisi, tedarik zincirlerindeki riski azaltmak. Yani her şeyi tek bir ülkeye, malumunuz Çin'e, bağlamaktan kurtulmak. Daha istikrarlı, daha öngörülebilir ve kurallara dayalı bir ticaret ortamı yaratmak. Rakamlara baktığımızda potansiyelin ne kadar devasa olduğunu görüyoruz. Daha ortada anlaşma yokken bile taraflar arasında yüz otuz altı milyar doları aşan bir ticaret dönüyordu. Şimdi hedef ne peki? Bu rakamı katlayarak devasa bir ekonomik ortaklık kurmak. Sadece bu bile tarafların neden yirmi yıllık bir düğümü çözmek için bu kadar hevesli olduğunu açıklıyor.
Gelelim işin en can alıcı kısmına, yani hepimizin cebine etkileyecek o meşhur gümrük vergilerine. Rakamlar inanılmaz. Düşünün bir, Avrupa'dan gelen bir arabaya konan yüzde yüz onluk vergi kademeli bir şekilde yüzde ona düşecek. Ya da şaraptaki o yüzde yüz ellilik duvar resmen yıkılıyor. Makine ve kimyasallarsa vergiler tamamen sıfırlanıyor. Bu, milyarlarca avroluk yepyeni bir pazarın açılması demek. Ama sakın ha, bu anlaşma sadece kutu kutu malların gidip gelmesiyle ilgili sanmayın, çok daha fazlası var. Hindistan'ın bilişim ve finans gibi çok güçlü olduğu hizmet sektörleri, Avrupalı yatırımcılar için yasal güvenceler ve gümrüklerdeki bürokrasinin azaltılması gibi konularda paketin içinde. Yani bu tam kapsamlı bir ekonomik entegrasyon projesi. Peki, bütün bu devasa olaylar olurken biz, yani Türkiye, bu denklemin neresindeyiz? Şimdi biraz da bu konuya odaklanalım çünkü anlaşmanın etkileri bizim için de oldukça önemli olacak. Bu soru bizim için gerçekten hayati. Neden mi? Çünkü biz Gümrük Birliği ile Avrupa'ya göbekten bağlıyız. Dolayısıyla bu devasa anlaşmanın yarattığı dalgalar doğrudan bizim kıyılarımıza vuracak. Türkiye'nin önünde üç temel zorluk beliriyor. Birincisi, en iddialı olduğumuz sektörlerde, yani tekstil, otomotiv, beyaz eşya gibi alanlarda karşımıza Avrupa pazarında Hindistan gibi dev bir rakip çıkıyor. İkincisi, o meşhur Gümrük Birliği ikilemi. Üçüncüsü de Avrupalı yatırımların Türkiye yerine Hindistan'ı tercih etme riski. Gümrük Birliği'nin getirdiği o garip durumu, o ikilemi biraz açalım. Bakın, olay şu. Bizim anlaşmamız yüzünden Hint malları Avrupa üzerinden bizim pazarımıza sıfır gümrükle girebilecek. Ama biz ürünlerimizi Hindistan'a satmak istediğimizde duvar gibi vergilerle karşılaşmaya devam edeceğiz. Yani tek taraflı bir rekabet ortamı oluşuyor. Şimdi Türkiye'ye olan etkilerini bir anlığına kenara koyup tekrar büyük resme bakalım. Acaba bu Hindistan hamlesi tek seferlik bir olay mıydı, yoksa Avrupa'nın yeni ve büyük bir stratejisinin sadece ilk adımı mı? Bakın, son bir yılda Avrupa Birliği'nin attığı adımları alt alta koyunca ortaya çok net bir desen çıkıyor. Resmen bir doğuya dönüş var. Önce Orta Asya ülkeleriyle ilk defa zirve yapılıyor. Hemen ardından Özbekistan'la çok kritik bir anlaşma imzalanıyor ve son olarak da Hindistan'la bu devasa pakt mühürleniyor. Bunlar tesadüf olamaz. Bu bilinçli bir strateji. Yani Avrupa Birliği artık tek tek birbirinden kopuk anlaşmalar yapmıyor, adeta yeni bir ortaklık ağı örüyor. Bu ağın Güney Asya'daki çapası, yani en sağlam demir attığı yer Hindistan. Orta Asya'daki çapaları ise Kazakistan ve Özbekistan. Anlaşılan o ki Brüksel doğuda kendine yeni ve güvenilir limanlar arıyor. Bütün bunları konuştuktan sonra akıllara şu büyük soru geliyor. Acaba Avrupa Birliği, A B D ile Çin arasındaki bu büyük rekabetin ortasında kendine yepyeni, bambaşka bir yol mu çiziyor? Kendi stratejik özerkliğini kurarak üçüncü bir güç merkezi olmaya mı çalışıyor? Belki de bu anlaşmalar o yeni rotanın ilk ve en somut işaretleridir.
İşte bu sorunun cevabını ve dünyadaki benzeri stratejik hamleleri beraber anlamlandırmaya devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.